Herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Salih. Bugün sizlerle, yani kardeşimle Holy Shoot oynuyoruz. Hadi başlayalım. Gel.
Salih, ben zombi olayım. Baba.
Evet arkadaşlar, misafir olduğu için biraz ses gelebilir. Dur, bu ben. Ha, ben böyle istiyorum. Sen nasıl istiyorsun?
Zombi.
Tamam, zombi var ya.
Tamam.
Tamam dur, ben daha takım seçmedim.
Hı.
Ben bu takım, sen?
Ben bu.
Ben bu. Sen bu, tamam.
Tamam. Şimdi oynayalım. Oy.
Lan yuh lan, benimki direkt daldı. Oh.
Oy.
Girmez. Girmez. Hayır. Olamaz. Nasıl oldu? O karpuza Allah kafa attım lan.
Karpuz.
Gir oraya. Hadi. Yuh. Aferin lan. Kaleci kurtarıyor ve dışarı atıyor. Arkadaşlar şu an kardeşim 1-0 yeniyor. Gir lan oraya. Hadi gir gir gir. Gir oraya. Gir gir. Gir evladım. Lan ne yapıyorsun? Lan çekilsene. Arkadan koruma da gönderiyorum, o girmez. Ya yuh, kendimi rafaşata çektim ya. Aa, buraya buraya hadi be. Çekil yanımdan. Var. Gol. Gol. Şükür ya. Kafa atıyorum lan sana.
Allah. Şabazına çeksen.
Yo, benim adamlar direkt dalmaya başladı.
Ve senin gol.
Ve bana gol oluyor. Ne yapıyor? Ne oluyor lan orada? <laughs> Orada kaldı. Evet, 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 evet. Arkadaşlar yine söylüyorum, misafir olduğu için biraz ses çıkabilir. Ses için çok özür dilerim.
Yok.
Evet. Ben
İşte bu da kardeşim. Rövaşatın ne olduğunu biliyor mu?
Yok. Bilmiyorum. Bak. Giy oraya giy. <laughs> Hapse attım ben seni.
<laughs> Sen gir oraya, poponu çakarım. Tövbe estağfurullah.
Haydi ben geldim hapisten.
İkimiz kaldık. Ve ben gol attım. Oo, ben nereye gidiyorum anne? Gol girsin. Uçan tekme atarım. İçeceğim seni. Oo. Vur. Aferin sana, vur. Gol. Gol.
Gol attım ya.
3-2 yeniyorum arkadaşlar. Gir bakayım oraya. Hop aferin, sen girme. Tamam sen gir. Lan kalsan orada. Lan kafanın üstündeyim. And the numbers. Hayır. Gol yedim. Hadi. Hadi be. Giriyordu. Azıcık daha yüksekte olsaydı. Kafa girişim. Kafa girişim. Kafa girişim. Top değil, top değil. Vur, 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 vur. İşte gol. Ana gölge de çıkıyormuş bak senin kardeşim. Gir sen de gir lan. Seni unutmadık. Gol girsin. Kazandım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ve kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki video için görüşürüz.